beş yüz metrenin üstünü de ekstrem yüksek irtifa diye isimlendiriyoruz. Bu her yerde böyle, size de böyle anlatılmıştır. Ama bizim için önemli olan her yükseklikte hangi hastalığın görüldüğü çok önemli. iki bin beş yüz metreye kadar genellikle bir sorun olmadığı düşünülüyor. Ama bin beş yüz metrenin üzerinde akut dağ hastalığını gördüğümüz durumlar var. Eğer bin beş yüz metre bizim için kesin sınır. Çünkü yerleşim merkezleri hep bin beş yüz metrenin altında. bin beş yüz metrenin üzerinde çok nadirdir yerleşim merkezi. Ama genellikle dediğim gibi iki bin beş yüz metreye kadar hiçbir şey görmüyoruz. Ama eğer kişide bir yatkınlık varsa, bazı kişilerde var o, bin beş yüz metreden sonra görülebilir. Bunun görülecek gruplar, yaşı çok küçükse, işte beş altı yaşın altındaki çocuklarda, gençlerde, yaşlılarda çok gözükmüyor ama yirmili yaş grubunda daha sık gözükebiliyor. Adet öncesi bayanlarda daha sık görülebiliyor. Dağ hastalığı, o kişilerin dağa çıkmalarının engellenmesi koruma açısından faydalı olur deniyor. bin beş yüz metre sonra ama iki bin beş yüz üç bin beş yüz metre arası akut dağ hastalığı sık görülebiliyor. Bunun şeyle çok alakası yok. Egzersizle çok alakası yok. Yanlış bir kanı var. İşte çok egzersiz yaparsak işte çok e, nedir?
Ciğerlerimiz geliştirir.
Yani şeyimiz yerinde olur, ne der nedir?
Güçlü oluruz.
Sağ güçlü oluruz valla.
İşte performansımız yerinde olursa olmaz diye bir şey yok, olabilir.
Dayanıklı olur.
Bir de <clears throat> yüksek irtifaya tırmanacak, dağa tırmanacak kişilerin egzersizlerinin de böyle düz yolda yürüyerek olmaz ya da spor yapıp spor salonunda olmaz. Onların e, egzersizlerinin engebeli arazide olması lazım. Engebeli arazi herhangi bir yakın mesafede engebeli bir arazi bulup o arazi içinde dağa tırmandığı ağırlıktaki bir çantayı sırtına takarak egzersiz yapmasını öneriyoruz.
Koşullara uygundur.
Aynı şey olacak. Yani dağda diyelim on kiloluk bir çanta taşıyorsanız on kiloluk bir çanta sırtınızda olacak. Engebeli bir arazide sporunuzu yapacaksınız, yürüyeceksiniz. O zaman dağ koşullarına hazırlanmış olursunuz gerçekten. Akut dağ hastalığının ilk belirtisi dediğim gibi şeyler. Nedir? Hafif baş dönmeleriyle başlar. Çok hafif baş ağrısı olur. Ee, işte kendinizi iyi hissetmezsiniz. Bu neyle karışır? Ee, <clears throat> dehidratasyonla da karışabilir. İşte çok fazla yürüdüğünüzde yeterli sıvı almazsanız aynı bulgular olabilir. Yeter, tuz eksikliğinde de aynı bulgular olabilir. Onun için dağ hastalığından bunu anlamak için yapmanız gereken şey e, hemen bir ağrı kesici almak ve yeterli miktarda sıvı almak. Eğer yeterli miktarda sıvı aldığınızda ve ağrı kesici aldığınızda baş ağrısı geçiyorsa sorun yok demektir. Ama yükseğe çıkarken başınız ağrımaya başladı, ağrı kesici aldınız, baş ağrısı geçmedi. Kesinlikle bu nedir? Dağ hastalığının yüksek irtifa, daha akut dağ hastalığının başlangıcı demektir. Hemen en az üç yüz metre aşağıya ineceksiniz.
Hızlı bir şekilde aşağı ineceksiniz. Aşağı indiğinizde ne yapacaktır? Kesilecektir. Onun koruyucu ilaçlar var. İşte dağ hastalığını engellediği söylenen ilaçlar var. Ama onları tabii sizin kullanmanızı çok tavsiye etmiyoruz. Zor durumlarda eğer gerçekten dağ hastalığı başladı, biraz aşağı indirdiniz, üç yüz beş yüz metre geçmedi, o zaman ilaç kullanılabilir. <clears throat> Diamox ya da Diazomid diye bir ilacımız var. Günde iki sefer kullandığımızda dağ hastalığı riskini biraz azalttığını söyleniyor. Ama en iyi tedavi yöntemi alçağa inmek. Mutlaka alçağa inmek. Alçağa indiğimizde bunlar geç, şey yapıyor, düzelebiliyor. Dediğim gibi bu iki bin beş yüz metreye kadar nadir görülen bir şey ama iki bin beş yüz metreden sonra her yükseklikte her zaman karşımıza çıkacak bir durum dağ hastalığı. Akut dağ hastalığı. üç bin beş yüz metreden sonra diğerleri de görülebiliyor. İşte yüksek irtifa beyin ödemi, akciğer ödemi, e, yükseklik retinopatisi ve <clears throat> trom-, tromboz, yani kan pıhtılaşması ve damar tıkanıklıkları görülebiliyor. üç bin beş yüz metre. Daha çok dört bin metreden sonra görüyoruz bunları. dört bin metreye kadar pek görmezler. Nadirdir ama beş bin beş yüz metrenin üzerinde hepsi görülebilir. Bu neye bağlı? Bunlar özellikle akut dağ hastalığının patolojisi çok farklı ama diğerlerinin daha çok soğukta, aşırı efor, soğuk, bir de yüksekte, e, oksijen basıncının az olmasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz oksijen, hava, havadaki oksijenin oranı her yerde aynıdır. Deniz kenarında ne kadarsa orada da o kadar aynıdır. Ama belli hacimdeki miktarı azdır. Yaklaşık, e, beş bin metrelerde deniz seviyesinin yarısı kadar. Diyelim ki burada kanınızda dolaşan oksijen miktarı, işte biz ona oksijen basıncı diyoruz, burada yüzde doksansa beş bin metrede yüzde kırklara kadar düşüyor. O da akciğerde çeşitli sorunlara neden oluyor. Üzerine soğuk eklenirse, bir de hareketsizlik, şey, aşırı efor eklenirse daha da şiddetli olabiliyor. Özellikle yüksek irtifa beyin ödemi bir haftadan fazla kalınırsa meydana gelebiliyor. Gene bunların olmaması için de biliyorsunuz uyum çok önemli, anlatılmıştır size. Ama özellikle iki bin beş yüz metreden sonra <clears throat> günlük konaklama mesafesinin altı yüz metreye geçmemesi lazım yükseklik olarak. <clears throat> Yani <clears throat> bir günde en fazla altı yüz metre tırmanacaksınız. Çok tırmanabilirsiniz. Bir günde isterseniz üç bin metrede tırmanabilirsiniz ama gece konaklamak için tekrar altı yüz metreye inmeniz lazım. Yani <clears throat> çok çık, çok zıpla ama
Hocam su var ama içinde.
Mutlaka konaklayacaksan
Yukarı çık, aşağı doğru.
aşağıda konakla. Ve de çıkacağın yüksekliğe göre bu süre, konaklama süresi uzun olabilir. Ne kadar uzun konaklarsak <clears throat> dağ hastalığının gelişme riski o kadar az olur. Diyelim ki <clears throat> iki bin beş yüz metrede konakladık. Sonra çıktık. üç bin metreye çıktık. Orada konakladık. Oradaki konaklama süremiz uzun oldu diyelim. Bir günden fazla olursa daha yukarılarda dağ hastalığının gelişme riski daha az olur. Daha iyi uyum sağlarız çünkü. Herhangi bir şeyden şüphelendik, ineceğiz aşağıya. Hiçbir zaman günlük konaklama yüksekliğimiz, tırmanma değil ama konaklama yüksekliğimiz bin metreye geçmemesi gerekiyor. bin metreye geçtiğinde mutlaka ve mutlaka dağ hastalığı gelişme riski çok yükseliyor. Çok fazla risk artıyor. <clears throat> Bunlarda ne yapabiliriz? Yüksek irtifa beyin ödemi ve e, akciğer ödeminde yapacağımız aslında çok fazla bir şey yok. Hızlı bir şekilde aşağı inmek ve bir an önce bir bir ikiden yardım almak. Onun dışında yapacağınız çok fazla bir şey yok. Sıvı verebilirsiniz. Eğer çok profesyonelseniz mutlaka özel kortizon iğneleri var, deksametazonlar var. Onları yanınızda bulundurabilip onları yapabilirsiniz. İşte <clears throat> özel idrar söktürücü ajanlar var. Onlar faydalı olabiliyor. Yüksekte sadece onların yapılmasına izin veriliyor. Onun dışında tabii onları da herkesin kullanması çok da doğru değil. O konuda özel eğitim almış olmanız lazım. Gene pıhtılaşma <clears throat> yüksek irtifalarda çok görülen bir şey. Ee, orada pıhtılaşmanın olma nedeni şu. Oksijen yoğunluğu çok azaldığı için eğer orada uzun süre kalırsanız, kısa süreli kalışlarda pek görülmez pıhtılaşma, damar tıkanıklığı. Uzun süre, bir haftadan fazla süren konaklamalardan sonra gözükür. Özellikle de dört bin metrenin üzerinde, genellikle beş bin metrenin üzerinde daha çok gözükür. Ee, orada oksijen basıncı çok düşük olduğu için ne olacaktır? Vücut bunu e, tolere edebilmek için, daha fazla e, oksijen taşıyabilmek için damar içinde e, kan hücrelerinin sayısı artar. Kanın yoğunluğu artar ve akışkanlığı azalır. Tabii içindeki sıvı azalınca kanın hücre sayısı artınca ne olacaktır?
Konsantrasyon.
Konsantre tıkanma ihtimali artacaktır. Onun için uzun süreli konaklamalarda bu riski de göze almak gerekiyor. Bir de ne var? Yükseklik retinopatisi dediğimiz gene uzun süreli konaklamalarda bizim e, retinanın gözün arkasında bir görme organımız var. Onun arkasında kan toplanır. O yerinden kopar. Dekolman dediğimiz bir şekilde görme bozuklukları meydana gelebilir. Bir de başka bir şey, onun yükseklikle hiç alakası yok. bin beş yüz metreden sonra her yerde gözükebilir. Özellikle ortamda kar varsa, güneş çoksa, özellikle yüksek yerlerde. Güneş gözlüğü takmıyorsanız ultraviyole yanıkları olur göz içinde. Ani körlükler meydana gelebilir. O da ayrı bir şey.
Evet. <clears throat> Genel olarak özetle bu kadar. Bu dağ hastalıklarını aslında sadece dağ hastalıklarını bile bir günde bitiremeyiz anlatmaya kalkarsak.
Kulaklar da çok fazla zarar görüyor.
Hocam şimdi mesela ben üç günde Medet size gittik biz.
Kulaklar tabii onlar.
Orada bir an oldu.
Evet.
Bir arkadaşımız bana bir hap verdi. Mesela su içtim. Dediğiniz gibi anında kesti yani. Dedim başım dönmeye başladı.